Dizi senaryosu olsa amma saçmalamışlar derdik. İki kıtada, iki ülkenin yönetiminde son dört yıldır söz sahibi olan iki damat aynı gün veda etti koltuğuna. Donald Trump'ın damadı Kushner'le Erdoğan'ın damadı Albayrak. İkisi de aile ilişkilerini devlet işleriyle karıştırmaya pek meraklıydı. İkisi de kayınpederlerinin elindeki gücü çıkara dönüştürme peşindeydi. İkisi de siyasetin bütün etik ilkelerini hiçe sayıp soyadlarını nakde çevirdi. İşbirlikleri kendileri için verimliydi muhtemelen ama ülkelerinin aleyhine oldu. Onlar kazandıkça ülkeleri kaybetti. Sonunda aynı gün peş peşe, üstelik pek itibarsız şekilde tarihe karıştılar. Berat Albayrak Türk siyasi tarihinde bir karikatür olarak kalacak. Sabah gazetesinin havuza katılmasındaki rolüyle, on yedi Aralık'ta eve getirttiği evrak öğütme makinesiyle, hacklenen e-mailleriyle, takımını şampiyon yapma gayretleriyle, Kanal İstanbul'da proje açıklanmadan kapattığı araziyle, bakınız burası çok önemlisiyle, her ayın bir öncekinden iyi olacağı yalanıyla, maaşınızı dolarla mı alıyorsunuz sorusuyla ve tabii son olarak da bir ergen ayrılığını andıran Instagram istifasıyla. Onun şahsında yükselen ve batan, çevresindeki herkese güvenini yitirmiş, saraya çekilip kilit pozisyonlara aile mensuplarını getirerek rant yaratmaya, iktidarını korumaya çabalayan bir saltanat anlayışıdır. Bugün o babadan oğula geçen yönetim anlayışını yıkan liderin ölüm yıldönümü. Onu saygıyla anarken saltanatın bir kez daha yıkılacağı gün için geri sayıyoruz.